Hepimiz modern dünyanın özgürlükleri içerisinde eleştiriyi çok fazla önemsiyoruz. Ve bu böyle bir kültür oldu. Şunu eleştirelim, bunu eleştirelim. Hatta ve hatta konu hakkında hiçbir birikim sahibi olmadan çok büyük fikir sahibi olabiliyoruz. Ve neyin nasıl yapılması gerektiğine dair hadsiz yorumlarda bulunabiliyoruz. Bu arada biz hep şunu düşünürüz. Etrafımızdakiler bizi eleştirdiğinde bunun farkına varırız ama bakıldığında bu bireylerin problemi olmaktan modern dünyanın sosyolojik bir problemi olmaya evrilmiş durumda. Yani baktığımızda bu artık bir normal, bu artık yeni bir kültür. Ve bununla ilgili çok beni gülümseten, çok sevdiğim bir hikaye var. Çok ünlü bir ressam yıllardır eğittiği öğrencisini mezun edecek. Ve diyor ki, ve ona söylüyor, diyor ki çok güzel bir tane resim çiz. Çizebileceğin en güzel resmi çiz diyor. Tabii öğrenci aylarca uğraşıyor ve çok güzel bir tane resim çiziyor. Diyor ki bunu şehrin en kalabalık meydanına koyacağız. Ve oraya bir tane kırmızı kalem koyacağız. Ve insanlara şöyle bir not yazacağız diyor. Resimde hatalı bulduğunuz yerleri işaretleyin. Ve birkaç gün sonra geri döndüklerinde resmin her tarafında çarpılar olduğunu görüyorlar. Ve öğrenci tabii şok oluyor. Bunca yıllık emek ve dünyanın en iyilerinden bir tanesinden bir hoca ve çok iyi olduğunu düşünürken bu kadar hatanın bulunmasına çok mutsuz oluyor. Ve sonrasında hocası onu tekrar atölyeye alıyor ve diyor ki yine çok emek vererek emeğinin, kabiliyetinin en üst noktasından bir tane resim çizmeni istiyorum. Ve yine resim çiziyor. Tekrar meydana götürüyorlar. Bu sefer birkaç boya, birkaç palet, birkaç fırça, resim yapmak için ihtiyaç olabilecek ürünleri koyuyorlar. Ve tepesine şöyle bir yazı yazıyorlar. Resimde hatalı bulduğunuz bir yeri düzeltin. Ve bir hafta sonra geri döndüklerinde resmin dokunulmamış olduğunu görüyorlar. Aslında baktığımızda eleştirdiğimiz çoğu şey eleştirdiğimiz insandan kötü yapıyor olabilir miyiz? Mesela futbolda tribünde insanlar var. Hiçbir şekilde o topa iyi vuramayacak, orada sahanın içerisindeki insanın %1'i bile oynayamayacak insanlar belirli insanları bir şutu kaçırdığı için, bir pozisyonda hatalı davrandığı için linç etmeye başlıyor. Veya bir şiir bile yazamayacak insanlar yazılan şeyleri eleştiriyor. Hiçbir tıbbi yeterliliği olmayan insanlar yapılan çalışmaları, emekleri göz ardı etmeye başlıyor. Baktığımızda eleştirmek ciddi anlamda modern toplumumuzda bir hastalık haline geldi. Hadi gel, daha iyisini yap, bizi daha iyi yere götür, boş ver ben bu kadar yapabildim dediğimizde ise toz oluyorlar. Her birimiz hem bunun kurbanı hem de bunun saldırganıyız. Bunu anladığımızda ve toplumsal olarak eleştirdiğimiz şeyleri daha iyiye götürme çabasını da bunun ardına yerleştirdiğimizde eleştiri gerçekten bizi daha iyi bir noktaya götürebilir. Ama sadece eleştirip hiçbir şey yapmadığımızda eleştirinin hadsizlik dışında hiçbir ifade olmadığını düşünüyorum. Bizler bunu ayrıştırabilirsek, eyleme geçebilirsek, daha iyi resimler çizebilir ve dostlarımızın enerjisini çalmak, eleştirmek yerine onların eserlerini daha iyi noktalara çıkarabilirsek, fırçayı elimize alıp daha güzel şeyler çizmeye başlarsak dünya daha iyi bir yer olacak. Sen de bunun parçası olursan iyilik kazanacak. Görüşmek üzere.